Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün 2. dönem 1. ortak yazılıya birlikte hazırlanacağız. Bakanlık sorularımızı geçen hafta geldi, çözdük. Bu alternatif ikinci Eskişehir Milli Eğitim'in Ege bölgesine hazırladığı bir sınav. Buradan da benzer sorular çıkacaktır sevgili öğrencilerim. Önce bakanlık sorularımızı lütfen izlemediysek önce onları izleyelim. Evet, klasik olarak yine metinden kelimelerin anlamını çıkarma her yazılıda artık çıkmaya başladı. Etkinlik kelimemiz sevgili öğrencilerim. Bakalım birlikte. Her gün düzenli olarak yapmamız gereken sportif faaliyetler. Evet, nedir sevgili öğrencilerim? Faaliyet kelimesi etkinlik kelimesidir değil mi? Yazalım. Evet, bu faaliyet kelimesinin anlamıdır. İnsan veya hayvanda beden, baş, kol ve bacakların oluşturduğu bütün daha dinamik bir vücuda sahip. Bu nedir? Bakın baş, beden, kol, bacak bunlar vücuttur değil mi? O zaman buraya vücut olarak yazıyoruz. Bilim ve sanatla ilgili olarak yapılan yöntemli çalışma, araştırmak işi olmamızı sağlarken bizi hastalıklara karşı dirençli hale getiriyor. Düzenli olarak yapmak sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da büyük katkıda sağlıyor. Araştırmalar, bakın bu nedir? Yapılan araştırma işini bizler araştırma diye söylüyoruz. Araştırma. Kişilere ve nesnelere yönelik düşmanlık ve öfke duygusunun yoğun ve yıkıcı bir şekilde ortaya çıkması. Bu fiziksel aktiviteleri yapan gençlerin daha iyi beslendiklerini, şiddete daha az başvurduklarını. Bakın düşmanlık ve öfke duygusu nedir? Şiddettir sevgili öğrenciler. Devam edelim ikinci sorumuza. Evet, deyim ve anlamını soruyor. Bu metinde altı çizili deyim. Kan ter içinde kalmak deyiminin anlamını aşağıya yazın diye söylemiş. Cümle içinde daha sonra bunu kullanın diye söylüyor. Spordan sonra kan ter içinde eve döndük. Dizlerimde derman kalmadı. Annem kahvaltı masasına oturmamı söyledi ama masa boştu. Evet, devamı çok önemli değil. Kan ter içinde kalmak ne demek sevgili öğrencilerim? Baktığım zaman yani çok terlemiş olmak, yorgun ve yorgun, perişan halde olmak diyebiliriz. O zaman şöyle anlamını önce yazalım. Çok terli olmak, işte perişan olmak, evet, çok yorulmak, evet. Bunlar deyimimizin anlamıdır. Cümle içinde kullanacak olursak sevgili öğrencilerim, kan ter içinde kalmak genelde bir aktivite yaptıktan sonra yorulmak gibi bir anlam var. Bu şekilde cümlede kullanabiliriz. Ne diyebiliriz? Basket Evet. Maçından sonra kan ter, evet, içinde kaldım veya kaldık diye söyleyebilirsiniz. Veya işte yazılıdan sonra kan ter içinde kaldım mesela bunu biraz daha mecaz anlamda ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. İşte okul sporlarından sonra kan ter içinde kaldım diyebilirsiniz gibi. Evet, üçüncü soruda ne demiş? Metinde geçen sözcüklerin karşına zıt anlamlarını yazın demiş. Evet, açık kelimesi. Bakalım. Fransa'nın bir kentinde vatandaşlar halka açık alan, yani halkın kullanımına izin verilen gibi bir anlam var. Bunu açığın anlamı kapalıdır. Yani şişenin kapağı kapalı gibi bir anlamı kastetmiyor. Şöyle diyebiliriz. Evet, oyun salonları, evet, halka kapalıydı. Evet, demek ki daha kullanıma açılmamış gibi bir anlam diyebilir. Veya pazar yerleri, kapalı pazar yerleri halka açıldı gibi cümle kurabilirsiniz. Kısa kelimesi normalde nedir? Uzun anlam vardır. Metindeki anlamına birlikte bakalım. Evet. Öykü makineleri sayesinde istedikleri en kısa hikayeler. Bu bildiğimiz kısa uzun anlamında kullanılmış. Yani ebat olarak da veya süre olarak kısa kullanım anlamı var. Biz de bunu ne yapabiliriz? Uzun anlamında kullanabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, kısa hikayeler diye söylediyse, evet, şöyle yapabiliriz. Dersimiz uzun sürdü anlamında. Bakın ne yapabiliriz? Süre olarak, bakın kısa hikayeler derken süre olarak kısa süren veya az olan anlamında kullanılmış. Biz de burayı dersimiz uzun sürdü diye tam tersi anlamda ne yapabiliriz? Kullanabiliriz sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Evet, yukarıdaki metne hareketle istenen hikaye unsurlarının karşılarını yazın diye söylemiş. Bir zamanlar Bağdat'ta çok cömert bir halife vardı. Halife burada eşi ve üç çocuğuyla birlikte bir köşkte yaşardı. Kendisine yardım isteyenler güler yüzle karşılardı. Bu halifenin şehrinden çok uzak bir çölde yoksul bir adam yaşardı. Yoksul adamın adı Harun'du. Küçük bir kulübede karısı ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyordu. Kuraklık ve kıtlık bölgeye vurmuş. Harun ailesi açlık sınırına gelmişti. Harun Bağdat'taki cömert halifeyi duymuş ve bir umutla ona mektup yazarak yardım istemiş. Mektupta yaşadıkları zorlukları ve ihtiyaçlarını detaylı bir şekilde anlatmış. Harun mektubunu umutla yola çıkarmış ve halifenin cevabını beklemeye başlamış diye bir hikayemiz var. Şimdi şahısta ne var? Öncelikle halifemiz var sevgili öğrencilerim. Daha Harun var. Harun'un nesi var? Eşi var. Evet, iki çocuğu var. Evet, bunları ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Daha sonra halifenin eşi var sevgili öğrencilerim ve üç çocuğu var.
Aynı şekilde şunu da ekleyelim. Halife, eşi ve 3 çocuğu. Bunlar nedir hep sevgili öğrencilerim? Varlık kadrosundadır. Yer mekan nerede geçiyor sevgili öğrencilerim? Bağdat şehrinde diye bakın burada bahsetmiş. O zaman şöyle Bağdat şehri diye yazalım. Zaman ne zaman geçiyor? Evet, bir zamanlar dediği için sevgilerim yani geçmiş zaman diye söyleyebiliriz. Çünkü tam belirli değil. Geçmiş evet, zaman diye yazabiliriz. Olay nedir? Cömert olarak bilinen bir halifeye kimdi? Yoksul bir adamın mektup yazması sevgili öğrencilerim. Bu şekilde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, yoksul bir adamın cömert bilinen evet halifeye umutla yardım talep mektubu yazması. Olayımız nedir? Budur sevgili öğrenciler. Devam edelim hemen. Yukarıda verilen metindeki altı sözcükler meydana gelen ses olaylarını diye söylemiş. Evet, şimdi metni şöyle silelim sevgilerim. Buradaki altı çizili kelimelere tekrar bakalım. Burada ne var? Çocuk var. Köşk var. Evet. Şehrinden var. Yaşıyordu kelimeler var. Şimdi baktığımız zaman sevgilerim neleri yazacağız öncelikle? Çocuk var. Çocuğu derken evet, çocuğu. Burada ne var? Kelime normalde çocuk u sevgilerim ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş burada. Bunu yazabiliriz. Evet, ünsüz yumuşaması şeklinde. Çocuktan sonra ne var burada? Köşkte var değil mi? Köşkte şöyle bakalım. Evet. Köşkte kelimesi vardı. Burada da bakın sert sesli olan K'den sonra sert sessiz T gelmiş. Buna ne diye söylüyorduk? Ünsüz benzeşmesi diye. Ünsüz benzeşmesi şeklinde. Başka şehrinden kelimesi var. Yazalım. Şehrinden. Evet, şehir kelimesi değil. Normalde kelimemiz ne? Şehir. Buradaki i ne olmuş? Düşmüş sevgili öğrencilerim. O zaman şöyle yazacağız. Ünlü düşmesi diye ne yapacağız? Yazacağız. Evet, yaşıyordu var. Evet. Yaşıyordu. Bakın yaşıyordu kelimesi normalde yaşamak kelimesi sevgili öğrencilerim. Bakın buradaki A ne olmuş? I'ye dönüşmüş. Yani ünlü ne olmuş? Daralmış. Ünlü daralması şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet. Küçük at ürkek ve şaşkındı. İncecik uzun bacaklarının üzerinde titriyor ama kaçmıyordu. Toynaklarını çamura saplamış, çocuğun karşısında kıpırdamadan duruyordu. O anda göz göze geldiler. Altı çizili cümlede yararlanan söz sanatı hangisidir diye sormuş. Küçük at ürkek ve şaşkın. Evet, ürkek olmak ve şaşkın olmak insani bir özelliktir. İnsana ait özelliği, insan olmayan varlıklara aktarmayı bize ne diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim? Kişileştirme. Diğer adı neydi? Teşbih His, şahıslaştırma, söz sanatı kullanılmıştır diye söylersiniz. Başka? Bu metne yararlanan öznel ve nesnel cümlelere birer örnek veriniz. Şimdi okuyalım öncelikle. Çay hasadı turunda çayın en taze yapraklarını toplayan katılımcılar hasat heyecanını birlikte yaşıyor. Bak, hasat heyecanını birlikte yaşamak bir kere buradan buraya kadar bunun hepsi nedir sevgili öğrencilerim? Kişinin heyecanı olduğu için burası öznel cümle. Bunu ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Katılımcılar Rize'de tesislerde çay üretimine tanık oluyor. Evet, Rize'nin muhteşem manzarası eşliğinde yemekten sonra sıra Ayder Yaylası'na geliyor. Bakın burası da muhteşem manzarası eşliği. Burada özneldir sevgili. Kendine göre muhteşemdir. Evet, yaylada ateş başında toplanıp horon tepiyorlar. Bakın burada yorum yok. Mevcut bir şey söylediği için burası nesnel bir cümleye örnek olarak yazabilirsiniz. Rize'deki tesiste çay üretimine tanık oluyor katılımcılar. Bakın burası da, burada da yorum yok. Şu kısma da sevgili ne dersiniz? Nesnel diye. Çünkü kanıtlanabilir bir şey, burada yorum yok. Bunu yazarsınız. İki tane nesnel, iki tane öznel cümle kullanmış olduk sevgili öğrenciler. Evet, son sorumuza geliyoruz şimdi. Gerçek anlam bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Kelimenin sözlükte yer alan ilk anlamları da gerçek anlamlarıdır. Kelimelerin gerçek anlamlarına sözlük anlamı denir. Mecaz anlam kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak bir ilgi veya benzetme sonucu kazandığı anlamdır. Mecaz anlam anlatımı zenginleştirmek için kullanılırmış. Terim anlamı ise bilim, sanat, spor ya da farklı meslek alanlarına özgü kelimelerdir. Sert kelimesini aşağıdaki cümlelerde içinde kullanımlarını inceleyin. Her cümlenin karşısına anlamını yazın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Bu tahta çok sert. Bakın gerçek anlamda. Çivi bile zor giriyormuş sevgili öğrencilerim. Bu ne anlamdadır? Gerçek anlamdadır değil mi? Tahtaya yazılan sözcüklerdeki sert ünsüzler. Bakın Türkçe dersine ait bir terim anlamdır. Arkadaşının sert tavırları, kırıcı tavırları değil mi sevgili öğrencilerim? Bu da mecaz anlamda kullanılmıştır sevgili öğrencilerim. Evet, bunu da burada tamamlamış olduk sevgili öğrencilerim. Kolay okul olarak hepinize başarılar diliyoruz. İnşallah yüksek notlar alırsınız. Lütfen bakın en az 3 tane örnek çekiyorum her dersten, diğerlerini izlemeyi. Özellikle bakanlık sorularını çözdüm. Tek tek onu izlemeyi unutmayın. Yazılı notlarınızı bekliyorum. Yazılı tarihlerinizi bekliyorum. Yorumlarda bize lütfen yorumlarla, like'larla destek olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.